Bir bu tarafa gelin bakalım.
Fırat al makineni Fırat. Bir dakika.
Bir soru değil, birden fazla soru sorabilirsiniz.
Hocam. Ya bir çekil ya.
Sağ olun, sizin de bayramınız kutlu olsun.
Bilgi Hanım şey tarzı geçebilir mi?
Gel, gel. Bir dakika. Bir dakika başkan. Bir dakika. Şeyda gel buraya.
İstanbul'dan Yalova'ya gidiyordum. Vapurda söylediler bana. Önce şiddetini sordum. Kaç şiddetinde? Televizyonlar 6.6 diye verdiler. Sonra düzeltme yapıldı 7.4. Eyvah dedim, inşallah can kaybı olmamıştır diye. Merkez üssü neresi diye sorduk. Merkez üssü konusunda Yalova'ya indikten sonra bana haber verdiler. Erciş diye. Erciş'te ben de sizin gibi ilkokula başladım.
Hocam Atatürk Öğretim Okulu'ndan mezunsunuz değil mi?
Evet, dolayısıyla burayı inşallah can kaybı olmaz diye söyledik. Ve ertesi gün ben Erciş'e geldim. Buraya, Van'a ve Erciş'e geldim. Burada bir yıkılan bir, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyoruz.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Gerçekten.
Yıkılan binaları gördüm, üzüldüm tabii. Allah kimseye acı vermesin.
Allah devletimizden razı olsun.
Amin. Yardımlar Türkiye'nin bütün yüreği Van'da. Unutmayın çocuklar.
Evet, evet.
Oğlum
Allah hepinizden razı olsun.
Bayramınız
Elbette bütün belediye başkanlarımızı seferber ettik.
Ne tür bir yardım oldu?
Bakın buradaki bir çadırda, yemek verilen çadırda Kartal Belediye'mize ait. O da Cumhuriyet Halk Partili.
Peki ne tür yardımlar geldi?
Efendim?
Peki ne tür yardımlar geldi?
Ne tür yardımlar geldi? Battaniye, çadır, oyuncak, mama, çocuk bezi.
Evet, evet, evet.
Sorduk buraya ne tür yardımlar isteniyor diye. Onlara göre biz de yardımları arkadaşlara söyledik, gönderdik. Yüreğimiz sizinle beraber. Sizi çok seviyoruz. Tamam. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Peki efendim.
Not aldınız mı?
Peki anacığım.
Bayramınızı kutlarız.
Sağ ol.